Sokak arasında bir kafede kahveniz soğuyana kadar zaman yolculuğu yapıyorsunuz ama alışılmadık kurallar var. Sadece kafeyi ziyaret eden kişilerle buluşabiliyorsunuz. Ne yaparsanız yapın şimdiki zamanı değiştiremiyorsunuz. Geçmişi değiştiremiyoruz. Geleceği henüz yaşamadık ama şu an bizim elimizde. Kahvemiz soğumadan bu dünyanın tadını çıkaralım sevdiklerimizle ve kendimizle. Orijinal adı Before the Coffee Gets Cold. Öncelikle belirtmek gerekirse kitap aslında yurt dışında oynanan bir tiyatro oyunu. Kitabın editörü oyundan çok etkilenmiş. Ve oyun biter bitmez yazarını bulup bir kitap haline getirmeyi isteyip istemediğini sormuş. Kitabımız geçmişe gidebilseydiniz kiminle buluşmak isterdiniz sorusuyla başlıyor. Ve birbirinden etkileyici isimler. Aşıklar, karı kocalar, kız kardeşler, anne ve çocuğu başlıkları altında dört hikayeden oluşuyor. Aşıklar ise onunla evlenmek isteyen adamdan ayrılan bir kadın var. Karı koca anılarını kaybetmiş bir adam ve bir kadın. Kız kardeşler evden ayrılan bir abla ve onunla sık sık buluşmak isteyen küçük bir kız kardeşi. Anne ve çocuk kafede çalışan hamile bir kadın. İnsan kendine acaba ben olsam geçmişe gitmek ister miydim sorusunu sordurtuyor. Hepimiz için zamanımız ve bir anlamda onun toplamından oluşan ömrümüz çok kıymetlidir. Peki ya o zamanı birlikte geçirdiğimiz insanlar? Onları ne kadar kıymetini biliyoruz? Şu an bizimle aynı zaman diliminde var olmayanları düşünürken keşke diye başlayan kaç cümle geçiyor aklımızdan? İfade edilmeyenler, yitip gidenler, görünmez engeller ve kıymet bilmek üzerine yazılanları okurken sizi yer yer ağlatacak bir kitap bu. Seyahat edeni siz olsaydınız zaman yolculuğundan ne hikayeler çıkardı diye düşünmek kaçınılmaz. O yüzden kitabın dört bölümden oluştuğuna bakmayın. beşinci bölüm kesinlikle var ve o da okurun yolculuğu. Kitapla ilgili olarak romantik şövalyeleri ruh sağlıkları için çok fazla duygusallaşmamaları konusunda uyarıyor ve kitabı sevgisini tüm zamanlarda kalbine yaşatmaya niyet edenlere tavsiye ediyoruz. Before the Coffee Gets Cold. Tokyo'da bir kafede özellikle bir sandalyeye oturarak zamanda yolculuk yapabilirsiniz ama sadece kahveniz soğuyana kadar vaktiniz var ve sandalyenizden kalkamazsınız. Aynı zamanda sadece bu kafeyi ziyarete gelen kişilerin yanına gidebilirsiniz. Ve son olarak geçmişi ya da geleceği ne olursa olsun değiştiremezsiniz. Kitapta buna rağmen zamanda yolculuk yapmak isteyen dört farklı insanı ve hikayelerini okuyoruz.
Merak ettiğiniz bir kitapsa ya da Asya edebiyatına ilgi duyuyorsanız göz atmanızı öneririz. Geçmişe döndüğünde şimdiki zamanı değiştiremezsin. Geleceğe gitmek sadece zaman kaybı. Japon yazar tiyatro oyunundan uyarlanan Kahve Soğumadan Önce eseri çok rahat okunup giden, uzun okumalarınız arasına okuma hızını artırmak için rahatlıkla alabileceğiniz türden bir kitap. Kitap daha ziyade zamanla yolculuğun duygusal taraflarına odaklanmış. Bir tiyatro oyunu olduğu özellikle bölümlerin ayrımından çok belli olan kitabın konusuna gelirsek, Tokyo'nun ara sokaklarında bulunan küçük kafede ziyaretçiler belirli kurallara uydukları takdirde ve geçmişi asla değiştiremeyeceklerini kabul ederek zamanda yolculuk yapabilmektedir. Sevgilisini yurt dışına gitmekten vazgeçiremeyen bir kadın, Alzheimer hastası kocasının zamanla unuttuğu kadın, trajik bir trafik kazasında ölen kız kardeşin ablası ve son hikaye çok da detay vermeden anne kız olarak özetleyebiliriz. Yine de insanda bir kafeye gidip kahve soğuyana kadar bir zaman yolculuğu yapmış olsam kiminle buluşmaya giderdim sorusunu düşünmeden edemiyor. Siz kiminle buluşurdunuz? Kimi son bir kez görmek isterdiniz? Tokyo'nun ara sokaklarından birinde ziyaretçilerine özenle demlenen kahvelerini sunan yüz yıllık bir kafe bulunur. Yılın en sıcak günlerinde bile serin kalmayı başaran, yalnızca dikkatli gözlerin seçebileceği bodrum katındaki küçük bir kafe. Öyle küçük ki üç masa ve altı sandalye ile mekan baştan başa doluyor. Duvarda ise her biri ayrı bir zamanı gösteren üç saat asılı. Etrafınıza bakındığınızda en hafif tabirle sıradan olarak niteleyeceğiniz bu yerin kolaylıkla tahmin edilemeyecek bir hizmeti daha var. Zamanda yolculuk. Ancak bu o kadar da kolay değil. Öncelikle belirli bir sandalyeye oturmanız gerekiyor ki günde sadece bir kez masadan uzaklaşıp kısa süre sonra geri dönen bir hayalete rezerve edilmiş durumda. Eğer oturmayı başarırsanız süreniz dolana kadar sandalyeden kalkamaz, kafeyi terk edemezsiniz. Bir kez daha görmeyi ümit ettiğiniz kişinin daha önce bu kafeyi ziyaret etmiş olması gerekliliği ve geçmiş ya da geleceği asla değiştirmeyeceğinizin gerçeği de cabası. Ama hepsinden önemlisi kahve soğumadan önce geri dönmek zorunda oluşunuz.
Geçmişe ne de bugüne ait olan bir hayalete dönüşmek istemiyorsanız duvardaki antika saatlerin sesine kulak verin. Tik tak tik tak, kahve birazdan soğuyacak. Bazı alıntılar. İç, kahven soğuyacak, dedi kuralları bildiği için. Gülümsemesindeki sevecenlik sonsuzluk gibi görünüyordu. Gitme diye haykırmak istedim ama gururumdan yapamadım. Sürekli kendime sana aşık olmamayı tembihliyordum. Eğer sandalye bir kişinin bile kalbini değiştirebiliyor ise o halde kesinlikle bir anlamı vardı. İnsanoğlu her şeye anlam yüklemeyi sever. Aslında her şeyin de gerçekten anlamı var. İşte burası Tokyo'da küçük bir kahve dükkanı. Eğer doğru sandalyeye oturursanız sizi geçmişe gönderebiliyor. Aklınızda kalması gereken şey kahveniz soğumadan önce dönmeniz gerektiği ve geçmişte neyi farklı yaparsanız yapın günümüzde bir şeyin değişmeyeceği. İnsanı düşündürüyor. Biz de o kahve soğuyana kadar geçen kısacık sürede kiminle olan hesabımızı görürdük acaba? Ya siz? İşte bu kitapta yazar bir ana konu üzerinden dört hikayeyi okuyucuya sunmuş ve bu hikayeler tiyatro oyunu olarak kitap haline gelmeden önce oynanmış. Bu bilgi kitabın yurt dışı editöründen. Kitabımız bir iki günde okunabilecek, akıcı hikayeler, merak uyandırıcı. Ana konu geçmişe dönmek ve zaman kavramı kahvenin ısısı ile belirleniyor geçmişe gidenler için. Gidenler için şimdiki zamana dönünce her şey aynı devam ediyor. Tekrar yaşamak istedikleri anı düzeltme şansı yok. Ama gidenler de tekrar yaşadıkları anlar, anılar, duygusal, mantıksal değişiklikler yaratıyor. Geçmişe gidiyor ise geleceğe de gidilir diyenler vardır aranızda. Belki de gidiliyordur. Hikayede bunu okuyup öğrenmeye ne dersiniz? Okurken düşünüyor insan, ben ne zamanda, nerede ve kiminle buluşmak isterdim diye. Okuyanlar mutlaka düşünecekler. Hepimiz şu zamana geri dönsem deriz bazen. Bu kitapta Japonya'da bir kafe bu deneyimi insanlara yaşatıyor. Okumaya tekrar başlamak isteyenler için bir motive kitabı olabilir ya da konusu derin, ağır bir kitap bitirdiyseniz size bir dinlenme sağlayacak bir kitap da olabilir. Kitapta geçmişe ya da geleceğe gitme seçeneğiniz olan bir kafede zamanda yolculuğa çıkabiliyorsunuz. Fakat birkaç kuralı var. Bu kurallardan en önemlisi kahveniz soğumadan dönmeniz. Dört farklı hikaye demiştik. Kitabın her bölümü birbirinden etkileyici.
Bölümleri ise aşıklar, karı koca, kız kardeşler, anne ve çocuğu başlıklarından oluşmakta. Hikayelerin birbiriyle bağlantılı oluşu olaylardan kopmadan okumayı ise kolaylaştırıyor. Günün sonunda ister geçmişe dönmüş olun, ister geleceğe gidin, şimdiki zaman değişmiyor. Bu da akıllara şu soruyu getiriyor. O halde o sandalyenin orada ne anlamı var? Geçmişi değiştiremiyor, geleceğe müdahale edemiyorsunuz. O halde ne anlamı var ki demeyin, işte orası kitapta saklı. Söylenmemiş sözlerin, duyulmamış cümlelerin önemini görüyor olmak kitabın en güzel çıkarımıdır. Yazarın roman türünde yayımlanan ilk kitabı olan Kahve Soğumadan Önce'nin aslında bir tiyatro oyunundan uyarlanmış olmasından kaynaklanan hoş bir havası var. Kitaptaki bütün karakterler ayrıntılı betimlemelerle okurun gözünde canlanıyor. Tek mekanda geçen roman, okurları Japonya'da küçük tatlı bir kafeye götürüyor. Bu kafede özellikle bir sandalye var ve bu sandalye aracılığıyla zamanda yolculuk yapılabiliyor. Fakat bu deneyimi yaşamak isteyenleri bir dizi kural bekliyor. Yazarın dili ağır olmamakla birlikte okuyucuyu yormayan, sayfaların hızla akıp gitmesini sağlayan bir üslubu var. Sadece Japon edebiyatına çok hakim değilseniz ilk sayfalarda isimleri doğru hatırlamakta zorlanabilirsiniz. Ama bu da kısa süreli bir problem olacaktır. Zamanda yolculuk, belirli kurallar dahilinde geçmişe de geleceğe gitmek mümkün. Ancak şimdiki zaman dediğimiz gibi değişmiyor. Yine de zamanda yolculuk yapma isteği insanda ağır basıyor. Aslında bu yolculuk insanların içinde kalanları söylemek, kendini ifade etmek, vedalaşmak, kısacası kalbindeki yükü hafifletip iç dünyasında huzur bulmak için seçtiği bir yolculuk haline alıyor. Geçmişe gitmeniz ancak kahveniz soğuyana kadar geçmişte olabilmeniz mümkün olsaydı ne yapardınız? Fununculi Fununcula adlı yüz yıllık üç masa ve altı sandalyeden oluşan Tokyo'nun ara sokaklarındaki bir kafeyle geçmişe gitmeniz mümkün. Ancak yalnızca bir sandalye sizi geçmişe götürebilir ve bazı tuhaf kuralları var. Söylediğimiz üzere sadece kafeyi ziyaret eden kişilerle buluşabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın şimdiki zamanı değiştiremiyoruz. Kafeye girdiğinizde o sandalyede bir müşterinin oturması gerekiyor. Müşteri kalkmadan oturamazsınız. Oturduktan sonra yerinizden de kalkmamalısınız. Geçmişteki süreniz kahveniz fincanı doldurulduğu anda başlıyor ve kahveniz soğuyunca sona eriyor. Ve en önemlisi ise geçmişe döndüğünüzde kahveniz soğumadan tamamen içip bitirmelisiniz. Peki böyle bir şansınız olsaydı siz bu yolculuğa çıkmayı kabul eder miydiniz?
Geçmişe gitme ancak bugünü değiştirmeme hakkı verilseydi ve çok kısa bir süreyle size bu hak tanısaydı yapar mıydınız? Bu soru kitabın sonuna dek sürekli insanın aklını kurcalıyor. Evet, hem duygulandıran hem düşündüren güzel bir kitap. Kitapta dört bölüm var ve birbiriyle bağlantılı. Kitaptaki geçmişe ya da geleceğe gidemeyiz. Bu yüzden yaşarken, anı yaşarken daha düşünceli davranmalıyız dersi çıkıyor. Kitabı bitirdikten sonra kahvenizi alıp derin düşüncelere dalmanız dileğiyle okuyan herkese keyifli okumalar.